Türkiye Uluslararası Buz Pateni Organizasyonu'na talip oldu. Yetkililer turnuva için başvuru yaptı. Türkiye buz pateninde de söz sahibi olmak için harekete geçti. Türkiye Buz Pateni Federasyonu İstanbul ve İzmir'de uluslararası organizasyona ev sahipliği yapmak istiyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Türkiye Buz Pateni Federasyonu Başkanı Gökhan Özdemir, ülke olarak uluslararası sporcular yetiştirildiğini söyledi.
Türkiye buz pateninde artık e, Avrupa'da ve dünyada yarışabilen sporcular yetiştiren bir ülke durumunda. E, bunda İzmirli sporcuların da ciddi katkıları var.
Başkan Özdemir, İstanbul ve İzmir için başvuru yaptıklarını kaydetti.
iki bin yirmi yirmi bir sezonu için biz Uluslararası Federasyon'a e, İstanbul ve İzmir'de düzenlenmek üzere uluslararası yarışma yapabileceğimizle ilgili yazı, yazılarımızı yazdık. E, tabii ki pandemi şartları da önemli. E, cevaplarını bekliyoruz ama biz mutlaka e, şartlar düzelirse e, İzmir'de ve İstanbul'da e, uluslararası yarışma yapacağız. İstanbul'da büyükleri, İzmir'de de küçükleri planlıyoruz.